Buraya çıkıp gelecek kadar yüzsüz olduğunu düşünmemiştim ama sen o kadar yüzsüzmüşsün. Ne diyeceksen de çık git.
Kızım için geldim. Benim ettiğim bir hata yüzünden ömrü boyunca acı çekmesin diye geldim.
Af dilemeye geldiysen boşuna uğraşma. Sen benim bu dünyada affedeceğim son insan bile değilsin Hazar Şadoğlu. Ben hastanede diyeceğimi dedim. Artık diyecek başka bir şey yok. Sen kızının bunları yaşayacağını bile bile yaptın bunu. Şimdi bedelini ödeyeceksin.
Tamam. Deme bir şey. Beni sadece bir dinle. Ben sevdalanmak nedir bilirim. Sevda uğruna neler edilebileceğini de. Sevdalısı yokken insan kendini el gibi hisseder, kimsesiz, evsiz. Bilirim. Ama sen evlat sevgisi nedir bilemezsin. Bir gün herkes sevdalanabilir. Sevda hakkına sözle söyleyebilir. Ama evlat sevgisini ancak evladı olan bilir. Evladı uğruna insan yalan da söyler, kendini düşman bellemiş birinin ayağına da gider. Beni anla demiyorum, beni affet demiyorum sana. Dedim, sadece benim yüzümden, bana inandığı için, onu sevdasıyla ailesi arasında bıraktığım için kızımı cezalandırma. Ya siz bu topraklara sizden çok önce ekilmiş bir nefretin içinde kendinize yeşerecek bir yer buldunuz. Birbirinizi tutuna tutuna kök saldınız. Babaannen o kökü kurutmak için neler etti? Ama siz vazgeçmediniz. Sevdanızı büyüttünüz.
Benim, benim niyetim sizin sevdanızı susuz bırakmak değildi. Ben sadece evladımı babaannenden korumak istedim. Onun hiçbir suçu yok. Ben ettim. Onu orada öylece bir başına koyma. Sana tutunmadan tek başına yeşeremez benim evladım. Yapma Miro.
Onu tek başına ben değil. Sen bıraktın Hazar Şah'ı. Sen.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.